25 Temmuz sabahından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün benim için çok önemli bir gün. Bugün Selina ile bizim tanışmamızın tam birinci yıl dönümü ve bu olaya denk geliyor olması çok ilginç, çok tesadüftür. Şimdi biz her zamanki yaptığımız gibi güzel zaman geçireceğiz. Güzel zaman geçirmek için biz genelde en ucuz yollu olan çadır kampını tercih ediyoruz. Bu arada aramızda kalsın. Ben Selina'ya bugün evlenme teklif etmek istiyorum. Bu da aramızda küçük bir sır olarak kalsın. Kimseye söylemeyin. Birazdan Selina gelecek, beni alacak ve çadır kampına geçeceğiz. Oradaki görüntülerle görüşmek üzere. Bay bay. Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz Selina ile buluştuk. Arabamızı yükledik, benzinimizi aldık. Şimdi yola çıkıyoruz. Tam bir yıl önce gitmiş olduğumuz bir yer var. Oraya tekrar gidiyoruz. Bugüne özel. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bu ile kapıda şeyleri göstereyim. Çok toz olmuş aşkım ya.
Hı?
Çok toz olmuş.
Bu kadar.
Bence öyle bekleyin. Direkt alın.
Ne yapacağız ya?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Çok soğuk.
Buz gibi çelik bir suyun içine girdik. Şu anda neredeyiz biz?
Olimpos. Aa, antik kentinin içindeyiz.
Peki.
Çok soğuk.
Şimdi Erdem bize bir cesaretlik yapacak. Cık diye bu suyun içine dalacak arkadaşlar.
İnşallah.
Ama şöyle bir sıkıntısı yok. Giriyorsunuz, düşüyorsunuz ama batıp çıktıktan sonra sıcacık kalıyor.
Şimdi yanmaya başladım.
Aynen.
<laughs> Yanmaya alev alıyorum. Ah! Hayır, hayır ıslatma. <laughs>
Sanki.
Ah!
Alış.
Ah, çok soğuk. Antalya yanıyor. <laughs> Ya aşkım dur. Dur.
Sizi görüyordur umarım.
İnşallah. Seni ıslatayım mı?
Hayır.
Peki atlayayım.
Atlama, taşla maşa vurursun aşkım kafana.
Yok, su attım seni topu. Şöyle.
Kamera bizi görür mü acaba? Görüyor mu?
Şu an görüyor. Atıyorum kendimi. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh!
Oh.
Yüzünde batır da bir kendine gel.
Oh. Oh. Ah, yeter. <laughs>